Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin talebi üzerine Sasa'nın analizini yapacağız. Bir zamanların Sasa'sı olanın tasası olmaz olan hissesi artık çok tasalı görünüyor. Bunu biraz analiz edelim dedik. Hem temel analiz hem teknik analizini grafik üstünde yapacağız sizlerle birlikte. Analize geçmeden önce de bu tarz videoların devamının gelmesini ve de eğitim hediyesini kazanmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve güzel kreatif yorum yapmayı unutmayın. beş yüz beğeniyi geçtiğinde hediyeyi dağıtıyoruz. Bilginiz olsun. Haydi gelin başlayalım. Evet, SASA Polyester analizine başlamadan önce Binance Türkiye'de bugün Next Space Token Türk Lirası işlemleri listelendi, başlandı. Next Space Token nedir arkadaşlar? Aslında Güney Koreli bir oyun devi, Nexon diye bir oyun devinin e, üret çıkartmış olduğu blockchain tarafında game tokenlardan bir tanesi. Burada oyun oynayarak oyundan hem Next, Nexon, pardon, Next Space e, token kazanıyorsunuz. Aynı zamanda onunla ilgili iş harcamalar yaparak burada karakterler alıyorsunuz. Klasik bir oyun token olduğunu söyleyebiliriz. Nexon Güney Koreli devin çıkardığı Next Space token'ı sizler de Binance Türkiye'de görebilir, bakabilir, inceleyebilirsiniz. Linkleri açıklama kısmını sizler için bıraktım. Evet, şimdi Sasa'ya dönelim. Baktığımızda BİST otuz Yıldız Pazar'da işlem görmeye devam eden Sasa halka açıklık oranı yüzde yirmi birden yüzde yirmi üç seviyesine çıktığını söyleyebiliriz. Beta oranı sıfır nokta doksan sekiz iken şu an bir sıfır altı. Biraz daha Borsa İstanbul'a göre hızlanmış biraz daha. Likidite oranlar tarafına baktığımızda cari oran sıfır altmış dörtten sıfır kırk bire doğru düşmüş. Yani yetersizmiş. Cari oran daha da yetersiz hale gelmiş. Likit oran sıfır otuz altıdan sıfır on dörde kadar düşmüş. Nakit oran on dörtten bire düşmüş. yirmi falan olsa yani bunu. Likidite oranlarının hepsi zayıf. Zayıflamış yani bu noktada çok böyle iç açıcı bir durum görünmüyor. Karlılık tarafına gelelim. Aktif karlılık yirmi dokuz puandan iki puana doğru düşüyor yüzdesel bazda. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi ikiden on üçe düşüyorken esas faaliyet kar marjı on sekizden yedi buçuğa düşmüş. yüzde yedi buçuğa. Net kar marjına baktığımızda elli dörtten on bire düşüyor ve öz sermaye karlılığı altmış sekiz puanlık bir büyümedeyken geçen sene bu zamanlar şu an yüzde dörtlük bir büyümesi var sadece. Maliyet oranlarına baktığımızda altmış iki olan, e, maliyet oranı şu anda elli bire düşmüş. Bir nebze de olsa maliyet oranlarını düşürmüş yıllık bazda. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz. Hisse başı kar neredeyse yedi liradan on kuruşa düşmüş. Muazzam şekilde bir düşüş var Sasa tarafında bu noktada. R O I C tarafına baktığımızda öz sermayesini verimsiz kullanmaya devam ediyor.
Bir temettü durumu yok şu an için. Aktif devir hızı elli, sıfır nokta elliden sıfır nokta ikiye düşmüş. Zaten yetersizmiş. Daha da düşmüş yani bu noktada. İhracat oranı yirmi üçten yirmi sekize çıkmış. Sonunda bir pozitif bir şey gördük. Stok devir hızı dört buçuktan iki buçuğa doğru düşmüş. Biz bunun düşmesini değil çıkmasını isteriz. Yani bu konjonktürde düşmesi bunun normal. Bu tarafa çok bir şey diyemeyiz. Sasa'nın yabancı para net pozisyona baktığımızda eksi yüz on milyar T L'lik eksi pozisyonu var yabancı tarafta. Stok tarafı daha yüksek bir stok taşıyor geçen seneye göre. Maddi olmayan duran varlık tarafı da dört yüz on milyon T L'den yedi yüz milyon T L'ye çıkmış. Gelecekte Sasa hala şapkadan tavşan çıkarabilirim diyor. Devam edelim. Kaydırılmış yıllık satışlar ve karlılık tarafına baktığımızda tabii ki düşüş, ciddi, iyi bir kayda değer bir düşüş var. E, kar marjı da düştü. Otomatikman esas faaliyet kar zarar tarafındaki esas faaliyet karı da düştü. Amortismanların satışların maliyetine oranı bir nokta birden on dört buçuğa çıkmış. Biz bunun çıkmasını değil tam aksine düşmesini isteriz ve ciddi çıkmış, on dört buçuk birden on dörde çıkmış. Yani artık umarız buralar, e, kötü anlamda zirvesidir. Çıkmasını istemeyiz, düşmesini isteriz. Yabancı para net pozisyonu gün geçtikçe eksiye doğru gitmeye devam ediyor. E, yatırım taraflarına bir bakalım Sasa'nın. Yatırımları ne durumdaymış? Sasa'ya baktığımızda yatırımlarında yüzde altmışlık bir artış var. Hem maddi olmayan duran varlık tarafı artıyor hem yatırımları artıyor. Gelecekte iyi pozisyonlarda, iyi noktalarda olabilirim diyor. Ama şu an pek öyle, şu an için, bugün cari durumu için çok öyle görünmüyor. Le-, borç oranına baktığımızda şirketin yüzde elli üç olan borç oranı yüzde kırk sekiz, yüzde kırk dokuza doğru gerilemiş. Güzel. Borçluluğu iyi yönetmiş. Bulunduğu sektör F K'sına göre bakarsak zaten çok şirket yok bu alanda. F-, fiyat kazanç oranı otuz iki buçuk. Yani otuz iki buçuk yıllık karına Sasa var şu anda satışta. Biraz pahalı. E, piyasa değeri defter değeri tarafı bir otuzdan bir nokta ikiye doğru, yani sektörün altında bir piyasa değeri defter değeri var. F D F A V Ö K tarafı ise şeyin üstünde, sektörün üstünde. Yani üç rasyonun ikisinde pahalı, birinde uygunluğu bulunuyor. Piotrowski F-Score altı puanmış, şu anda da beş puanda. Baktığımızda orta seviyedeki yoluna devam ediyor. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. FinTables tarafına baktığımızda evet, satışlardaki düşüşü yüzde otuz dokuz görüyoruz. Esas faaliyet karı yüzde seksen dokuz düşüyorken net dönem karı yüzde doksanlık bir düşüş var. Yani ciddi manada her iki tarafta da bir kar marjları zaten geri çekildiğini söylemiştik. Rakamsal olarak karda da geri çekilmeyi göstermeye çalıştım. Kaynak dağılımı, şirketin öz kaynakları toplam kaynağının yüzde elli birini oluşturuyorken kısa vadeli yüzde yirmi üç, uzun vadeli yüzde yirmi altı. Kaynak dağılımı dengeli. Bu noktada negatif bir şeyden ziyade biraz daha dengelenmiş. Eskiden daha böyle dengesiz olduğunu söyleye, söylüyorduk.
Karnesine baktığımızda Sasa'nın karlılık altıda iki, büyüme altıda bir, borçluluk altıda bir, beş üstünden bir buçukluk bir zayıf bir karne karşımızda. Her şeye rağmen Sasa'yı kırk yedi adet yatırım fonu taşıyor. Yatırım fonu yatırım yapıyor her şeye rağmen. Baktığımızda en fazla ziraatta görüyoruz. İstanbul Portföy, Ak Portföy, Garanti, Yapı Kredi, İş Portföy şeklinde sıralanıyor. Sasa Portföy için herhangi bir analiz tavsiyesi, analistlerin herhangi bir tavsiyesi şu an için bulunmuyor. Bilginiz olsun. Nasıl bir bilanço var? Bilanço özetini teknik analize geçmeden önce söylemek gerekirse, yani arkadaşlar gelecek vadeden noktaları var ama şu an için çok güçlü durmuyor. E tabii ki geleceğe yatırım yapmak isteyenler bu kötü günlerde minik minik alımlar gelecek tarafı destekler ama şu an için pek böyle bugün cari durumu pek iç açıcı durmadığını söylersek yanlış olmayacaktır. Temel taraf bu şekildeydi. Y T D diyelim, gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımızda T ne zamandan beri on dört Kasım iki bin yirmi ikiden beri bir düşen trend devam ediyor aslında. Şöyle düşen bir düşen kırılım var. Bunu kırdı. O yani yaklaşık iki buçuk üç yıl sonra şu an burada biraz akümüle süreci ve bu da biraz uzun süreciye benziyor. Uzun vade yorumu. Şimdi kısa vade tarafa bakarsak üç altmış dört iyi bir destek. Özellikle dört lira ve ardından dört nokta bir, dört ve dört nokta bir dirençlerinin üstüne atamadığı sürece kolay kolay nefes alması zor. iki yüz günlük ortalaması olan dört nokta birin üstüne atamadığı sürece şu an için gidiş tarafı biraz sancılı, biraz zor olduğunu söyleyelim. üç altmış dört seviyesi destek. üç altmış dördün altına sarkarsa kısa vadede aşağıda üç seviyelerine kadar, üç buçuk, üç, üç buçuk bandına kadar geri çekilirse sürpriz olmayacaktır şeklinde konuşabiliriz. Herhangi bir bakayım grafik deseni var mı dersek şu an için ekstra bir noktada olan bir formasyon durumu şu an caride var olan bir formasyon yok. Geçmişte var olan formasyonlar var. Al sat tarafında bir sat sinyali ürettiğini söyleyebiliriz. Ee, şöyle bir regresyonuna bir bakalım arkadaşlar. Yatay bir regresyonda aslında. Alt taraflar dediğimiz gibi üç üç buçuk bandı. Üst taraflarda dört nokta onun üst tarafı. Bu noktada biraz daha yatay tarafta kaldığını söylersek yanlış olmayacak. Yani teknik taraf şunu söylüyor. dört liranın ve dört nokta bir liranın üstüne atabilirsem rahat ederim. Atamazsam yataya giderim. üç altmış dördün alt tarafına sarkarsam negatife giderim diyor. Görünüm burada da tıpkı bilanço gibi üç altmış dört önemli. Sarkarsa altına biraz daha geri çekilme görülebilir. dört nokta birin üstünde gördüğünüzde de ve tutunabilirse oralarda Sasa için daha iyi fiyatlamalar neden olmasın denilebilir o noktada. Durum bu arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.